Ey, eyvah eyvah eyvah.
Ulan taşa bak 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 eyvah.
Ha çeşme gitti.
Çeşmeyi bırak, evler de gidecek.
Eyvah. Eyvah, havaya gitti eyvah kimse. Vallahi gitti ha.
Eyvah ver gitti yine. Taş ne kadar büyük taş geliyor eyvah.
İnmedi la. Dereden aşağı gidiyor. Camiye gidiyor o taş, ben sana söyleyeyim.
Eyvah. Cami.
Küçük camiye gidiyor o taş.
Tane adam ta yol indi bak sen yeni indi taş daha. Ogo, o taş geliyor bana gel. Camiye geliyor.
Al kopulda kalır. Evet kaldı.
O yolda kaldı. O yolda kaldı.
Burada. Bu ne lan? Oh. Yusuf abi. Bizim depoların durumu ne? İkisi de sağlam mı? Oski'ninki de sağlam mı? La bir çık bak da. Evde bir şey var mı senin? Evde bir şey var mı?
Şu anda vatandaşın arazisindeyiz. Diyorlar ki patlatma yapılmıyor. Patlatma yapmadık. Bakın işte bunlar kabloları. Patlatmanın kabloları. Bunlar hep vatandaşa aşağıda bildirilmeden patlatma yapılıyor. Vatandaşın bahçesindeki taşları bu şekilde parçalamışlar. Gördüğünüz gibi. Bu taş ne olacak? Bu taş ne yapılacak? Öyle. Bunun patlatma değil de bunlar ne peki? Bakın. Bakın. Şu tehlikeli kayalara bakın. Bu patlatmayı yaparken aşağı tarafta ev var mı? İnsan var mı? Hayvan var mı? Hiçbir şekilde hesap edilmeksizin bu şekilde patlatma yapıldı. Bu şekilde. Böyle bir terbiyesizlik olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ha. Gördüğünüz gibi. Hı. Delmişler. Taşı dörde parçalamışlar. Bu taş ne olacak? Kablonun ucu orada. Bu şekilde.